Herkese yeni bir bölümden merhabalar. Geçen gün internette dolaşırken böyle bir şey denk geldim. E, Sims dörtte yüklenebilecek açık dünya diye e, bir şey buldum. Ne olduğunu merak ettim. Açıkçası sizden önce indirip denemedim. Bugün burada hep birlikte bunu indirip deneyelim. Yani nasıl olduğunu açıkçası ben de bilmiyorum. E, ama şöyle şuradan okuyalım. Yani bizim genel olarak indirdiğimiz şu C C ve modlardan bir tık farklı bir mod. E, ve çok geniş kapsamlı yapılmış bir şey olduğunu gördüm. E, bakalım yani umarım becerebilirim. <laughs> E, şöyle Covid on dokuz döneminde e, bir mod yapımcısı tarafından yapılmış ve işini kaybetmiş bir mod yapımcısıymış bu. E, tüm zamanını bunu ayırarak böyle bir şey yapmış. Bir tür yeni ülkeyi temsil ediyor. Belirli binalar varmış. Bazı farklı mekanlar falan olduğundan söz ediyor. İşte kasabayı gezmek mümkün. En önemlisi de bu. Yani aslında bizim Sims dörtteki eksiğimiz Sims üç, Sims iki gibi şeylerden. Mesela bir arabamız oluyordu ve bütün şehri gezebiliyorduk falan ya. Ee, Sims dörtte ne yazık ki bu yok. Hani belki bunu bulabilirim diye böyle bir ümit. Deneyelim bakalım. E, havaalanını ziyaret edebiliyormuşuz. Uçağa falan binebiliyormuşuz. Böyle bir şeyler bir şeylerden bahsediyor. Yani kısaca özetle böyle bir şey. E, ekstra araştırmak isterseniz hani okuyabilirsiniz. Ancak oynanabilmesi için Get to Work ve SimCity Living paketleri gerekmektedir diyor. Ben de Get to Work var fakat Sims dört City Living yok. Olacak mı bilmiyorum ama deneyelim yani bakalım. Kurulumu dediğim gibi bizim e, mod ve C C'lerden bir tık farklı. Öncelikle buraya tıklayarak e, modu indiriyorsunuz. Ben size zaten sayfanın e, linkini bırakacağım. Şuradan download'a tıklıyorsunuz. Dosyanın boyutu birazcık büyük. Yüklemesi o yüzden bir tık daha uzun sürebiliyor. Yani ondan sonra şuradan save'e tıkladığınızda indirilenler zaten kaydoluyor. Ben indirdiğim için tekrardan indirmiyorum. Şimdi e, indirilenler dosyamızı açıyoruz ve burada e, şuraya gelmiş oluyor. Mac kullananlar için ayrı, Windows kullananlar için ayrı klasör var. Ben Windows kullandığım için şuna giriyorum. Şu alttaki manuele giriyorum. Yukarıdakinin ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü burada farklı klasörlere farklı dosyaları atacaksınız diye e, söylüyor. Şimdi tek tek o yönergeleri izleyerek bakalım yüklemeyi <laughs> deneyeceğim. Şimdi ilk önce grafik klasörünü e, şuradaki grafik klasörünü Belgeler, Electronic Arts, şurada şu klasöre. Ona tıklıyoruz ve bu klasörün içerisine atıyoruz. Attık. Tamam. İlkini hallettik. Klasör yalnızca içeriği değil, tüm klasörü atıyormuşuz. Peki şimdi e, mod klasörüne gidiyoruz. Şuradan geri dedim ve mod klasörüne girdim. Mod N C C klasörünü de buraya atıyorum. Hadi bakalım neler gelecek, çok merak ediyorum. Tamam, onu da buraya attık. Okey. Şimdi save file klasörünü de yine geri gidiyorum. Şuradaki save dosyası varmış. Onun içerisine atıyorum. Save klasörünün içeriğini diyor. Evet, içi, içindekini diyor. Yani şunu atacağız o zaman. Aynen, onu da attık. İnşallah oyunumu bozmam, çok amin. E, nereye gittin? Geldin mi sen buraya? Ha, gelmiş. Tamam, o da gelmiş. Sonra ne yapıyoruz? Şunu geri diyelim. Ve sonrasında şunu söylüyor. Burada indirilen arşivin kalan dosyalarında yerleştirmeniz gereken birkaç tane klasör var diyor. Sadece game olan kaldı. Ve manuel kurulum klasörünü tekrar açın. Game klasörüne gidin diyor. Tamam. Ee, buradaki Worlds klasörünün içeriğini Sims dört Delta klasörüne yerleştirin diyor. Bu Sims dört Delta'yı bulacağım diye <laughs> epey uğraştım. Şimdi size onu da gösteriyorum. Ee, ilk önce bilgisayarıma giriyoruz. Buradan yani oyununuzun yüklü olduğu e, yer neresiyse orası. Benimki bu şekilde. Şimdi bilgisayarıma girdim. Ondan sonra e, ben Steam'den indirdim. Dosya klasörlerine gidiyorum ve buradan Steam'i buluyorum. Ondan sonra Steam'in içerisinde Steam'in içerisinde Steam Maps var. Şimdi bu Steam Maps'in içerisinde en üstte Common olana giriyoruz. Bunlar daha önceden indirilen oyunlar. Biz buradan Sims dörde girdik ve burada bizim map'lerimiz çıktı. Yalnızca yapmanız gereken şey, e, şimdi bu mod bütün oyunun özelliklerini değiştirebilen bir mod. O yüzden orijinal olanı bir kopyasını alacağım. Ben de şimdi ekranıma bir kopyasını alacağım. Çünkü olur ki ben bunu kullanmak istemem, silmem gerekir. Bütün her şeyi değiştirdiğimiz için ilk önce kendi kaydettiklerinizin bir kopyasını almanız gerekiyor. Zaten hani saves ve mods dosyalarınızı ben size her zaman kopyalayın bir yerlere diyorum ya. Bunu yüklemeye başlamadan önce ilk önce oyunun kopyasını almak gerekli. Şimdi ben zaten save dosyamı sürekli e, kaydediyorum. Onu kaydettim. Ondan sonra buradaki save olanı içine attım.
Mod klasörümde zaten ne olduğunu biliyorum. Onu mod klasörümden silebilirim. Ee, onda bir problem yaşamam ama şimdi en önemli nokta dünyayı değiştirebileceğimiz için <laughs> dünyayı değiştirmek hoş bir şey. Ee, yani oyunumuzdaki dünyayı değiştireceğimiz için bunu kopyalamamız çok önemli. Ee, şimdi bizden diyor ki E P sıfır bire gireceğiz. E P sıfır birde, e, sıfır birde Civic Center'ı değiştirmemiz gerekiyor. Ben şimdi şunun kopyasını kopyalayıp şuraya yapıştırıyorum. Bu benim orijinal dosyam. Hiç değiştirilmemiş, pure pak, tertemiz olan dosyam burada. Eğer ki bir gün bu moddan sıkılırsam ve onu kullanmak istemezsem bunu sileceğim ve yani şimdi değiştirdiğim olanı sileceğim. Sonra tekrar içine bunu atacağım. Hadi bakalım. Bunun içine girdim. A R E S diye bir şey var. Ve buraya bunu atıyorum. Hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Artık geri dönüş yok. Bunun kopyasını mutlaka almış olmanız gerek. Sonra şunu da buraya atıyorum. Hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Ve o da değişti. Evet, sonra yönergelerimize geri dönelim bakalım. Ne diyormuş bize? Sonra kamera sistemi klasörün içeriği için Sims dört Game ve Bin Res dizinine yerleştirin, dosyaları değiştirmeyi kabul edin diyor. Şurada hemen geri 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 diyelim. Sims dört Game Bin. Evet. Şimdi aynı şekilde yine şu Game klasörünü de bir kopyalayıp şöyle bir ekranıma yapıştırayım. Ne olur ne olmaz, e, böyle yeni bir şeyler yüklemeye çalışırken orijinal klasörü kopyalamakta fayda var. Hani olmazsa geri dönüşümüz kolay olsun diye. Evet, onu da kopyaladık. Game'e giriyorum. Bin'e giriyorum ve burada res dosyası varmış. Res dosyasının içinde de kamera sistemindeki şu kamerayı buraya atıyorum ve e, hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Ya Allah bismillah, haydi bakalım. Ve şimdi kapatıyorum. Bunu da kapattım. Şurada sayfayı bir yenileyeyim. Evet. Oyuna giriyorum şimdi. Merakla bekliyorum olmuş mu diye. Wow! Gerçekten olmuş. Oha, şimdi test edeceğim bakalım nasıl bir şeymiş. Vay canına.
Hadi bakalım. Play diyorum. Çok heyecanlı. Şimdi oyuna girdik. Herhangi bir aileye tıkladık ya da kendi ailemizde olabilir. Buradan posta kutumuza tıklayıp şuradan bu seçeneğe tıkladığımızda yeni dünyamıza gidiyormuşuz. Hadi bir gidelim bakalım neler göreceğiz. Çok heyecanlı. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şeylerdir. Yes. İşte geldik. Bir sürü obje obje bir şeyler eksik diyor. Wow. Eksik objeler varmış. Evet, çünkü bende City Living paketi yok. O yüzden de eksik objelerim varmış. Mesela duvarlarım falan bu şekilde. Ya City Living paketim olmadığı için bende bir sürü şey eksik. Bakalım etrafa. Burada ne varmış? Oo, açık hava sineması. Çok iyi ama izleyemiyorum. Neden? He, saat sekizde başlayacakmış. Peki. Yani şöyle bir şehir içerisindeyiz. Hatta şöyle gezebiliyoruz falan. Ama şöyle yapacağım. Ben bunu biraz daha karıştıracağım. Yani kurcalayacağım. Kurcaladıktan sonra e, size daha fazla ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bu arada dediğim gibi e, City Living paketine ihtiyaç olduğu söyleniyor. Ama onsuz bakalım ne kadar işliyor, ne kadar işlemiyor. Bunu part iki videomuzda göreceğiz. O zaman burada size veda edeyim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.